Herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir eve geldim ve bir baktım arkadaşlar, ne göreyim. Tabii ki de arkadaşlar tekrardan savaş, yani mücadeleler geri dönmüş arkadaşlar. Ve yeni bir mücadelemiz var. Ve arkadaşlar şu gelmiş arkadaşlar. Düello maçları var. O hep düello maçı, müc- mücadele ödülü mega kutu. Abi mücadele ödülü mega kutu ve tam beş aşamadan oluşuyor ve sadece iki iki zaferle gidiyor ve tam on zafer ulaştığımızda mega kutuyu alabiliyoruz abi. Çok güzel bir şey. Düello maçları yapacağız hep. Düello maçları da e, çok güzel olacak arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız e, şöyle bir düşüneyim. Aynen on iki abone sonra mı? Yani on iki abone sonra arkadaşlar iki yüz abone olacak. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Şu anlık sizleri bekliyor olacağım. Arkadaşlar aşağı iniyorsunuz, aşağı kaydırıyorsunuz. Orada bir like tuşu var. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar aşağıda bir kırmızı bir buton daha var. Abone ol yazıyor. Oraya da tıklıyorsunuz. İsterseniz bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Like olarak da arkadaşlar şöyle sizlerden bir sekiz like falan bekliyorum. Bakalım sekiz like gelecek mi? Hadi bakalım arkadaşlar, videomuza geçiş yapalım. Ben bir Edgar almak istiyorum buraya. Burası hatta Sandy ile kalsın. Fang yerine de şöyle ne alalım? Şöyle Spike bir denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım bu ekiple alabilecek miyiz? Hadi bakalım arkadaşlar, videomuza geçiş yapıyoruz. Size ilk maçları göstereceğim. Diğer maçları kendim yapacağım arkadaşlar. Bir Crow'a bakar mıyız? Bu arada teker teker maç, yani düello zaten. Düello oynayanlar bilir arkadaşlar. Hop, uf, Crow'a bak. Crow Ray'ı. Kanka ben senin üstüne nasıl atlayabilirim? Şöyle bir atlasam. Şöyle bir gelsem. Evet. Evet. Ve aldım arkadaşlar. Biraz zor oldu ama aldım. Çok güzel bir şekilde. Şimdi diğer Colt var. Colt'u nasıl alacağız? Colt'u da yine atlayarak alacağız arkadaşlar. Bir şekilde alacağız. Hop tamam. Hop sakin ol. Biraz geleceğim. Orada kal, orada kal, orada kal. Aynen aynen aynen. Aa, kaybettim. Neyse sen neye geçtik arkadaşlar. Her neyse. Hayır hayır, sakın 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 sakın. Yes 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 yes. Yes abi, aldım. Çok şükür onu da aldık. Abi, abi kazandım. Evet, ilk turu arkadaşlar kazanıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar aradan uzun bir zaman geçti ve ben de biraz oynadım. Ve arkadaşlar şu anlık ikinci aşamanın üçüncü zaferini alabildim sadece. Şu anlık buralara kadar gelebildim. Beraber göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, maç bitti ve ben de kaybettim arkadaşlar. Hakkın kalmadı dedi. Mücadele sona erdi dedi arkadaşlar. beş gün aralığında bir saatlik var. Hani gidip bence hemen oynayabilirsiniz. Bence iyi bir güzel bir şey oyun arkadaşlar. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.